Herkese merhabalar arkadaşlar. Diğer videoda altına yorumlar yazmışsınız. Yok kral ölmedi geri döndü bilmem ne. Abi geri döndüm mü? Dönümsü mü? Yani döndüm gibi minik dönüş. Minik bir dönüş yapabilmiş olabiliriz. Yani daha fazla saçmalama. <coughs> Ne oluyor? Konuşmayı bile unutmuşuz ya. Abi ne zamandır yokuz. Konuşmayı bile unutmuşuz. Olacak şey değil. Fazla bıdı bıdı yapmadan hemen olaya geçelim. Şimdi bu videoda şunu yapacağız. Öncelikle videoyu açtığın için bir like butonuna bas. Beğeni butonuna bas. Yani kaç beğeni gelecek ona göre ben gaza geliyorum. Şimdi öbür videoya iyi bir beğeni sayısı attığınız için yani ne derler? Çoban armağanı çekirdek mi öyle miydi lan? Neydi? Çekirdek mi? Allah Allah. Doğru lafı da şimdi millet unutacak. Çam sakızı çoban armağanı ha. Çekirdek falan nereden çıktı ya? Allah Allah. Neyse. Etkinlik macerası diyoruz. Etkinlik macerasında kusursuz örneği bakın oynamadım. Sizlerle burayı oynuyoruz. Kristal açılımı yapıyoruz. Sizler de beğeni butonuna basıyorsunuz. Yorumlarınızı dile getiriyorsunuz. Yorumlarınız benim için önemli. Şimdi bir tıkış yapalım. Şimdi burada bir ay boyunca yani bu ayki bütün macera bölümlerdeki siz anladınız bence ya. Bence çok konuşmayayım ve anlatmaya çalışmayayım. Bosslar. Bu ayki gelen bütün bosslar bölümlerdeki bunları tek de geçeceğiz. Şu el işareti olan bölümü yani şunları kullanmadan, şu parmakçıkları kullanmadan geçeceğiz. O yüzden dolayı takım düzenle diyelim. Bana yardımcı olacak kesinlikle Herkül birinci sırada. İkinci sırada mistik bir karakter olmalı. Doom iş görür mü? Görür. Yani bu ayki macerada yardımcı olan Hulk da olabilir mi? Sorusu akıllara geliyor ama neyse bu şekilde girelim. Bu şekilde girelim. Zaten hazır yapmışız ya. Hadi bir girelim. Şöyle bir güçlendirme destek de kullanalım mı? He ya kullanalım. Şöyle şu %15'ten bir tane kullanalım. Saldırı gücümüzü atsın. Bir tane şundan kullanalım. Zaten hep bak stok bölümüne düşmüş. Bir tane de bundan kullanalım. Daha da hayvansı olsun karakterlerimiz. Şöyle girelim. İlk karakterimiz Anka kuşu. Doğru muyuz? Evet, Anka kuşu. Karolarla dövüşüyoruz. Karakterlerle değil. Muhafız yakma etkilerine %40 tesir eklenir. Yani ben bu karakteri yakarsam en az 3 adet takviyenin etkisi altındaysa muhafız. Tamam. O zaman ne yapalım?
Şunu alalım. Yani şeye bırakmayalım. Etkisiz bırakma falan olayı olacağı için bu karakter iyidir. Hadi bir girelim. Umarım Doom'u aramayız. Abi dövüş falan. Bu arada dövüşüm kötü olmuş. Eskisi gibi dövüşemiyorum. Şöyle. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bacım biraz sakin dövüş ha. Evet. Oy bu ne? Allahu Ekber, Allahu Ekber. L3 yiyeceğimiz belliydi. Doom'u keşke alsaydım ya. Hayvan karı neyse. Şöyle bir yenilenme olabildiğince yapayım. Olduğumuz yerde kaldık. Çok güzel. Şöyle bir tane vuralım şuna. Bir tane daha vuralım. La yok edilemez açtı ya. Ben mi yaptım o mu yaptı? Hiçbir şey anasını satayım o yapmış ya. Ya dövüşü mahvettim ya. Vallahi mahvettim. Yeter ama ha. Allah Allah. Geri zekalı karıya bak. Şey açmamız lazım. L1 ile dövüşmem lazım benim. Anlaşıldı. Çünkü niye? Etkisiz bırakmamız lazım sürekli. Bu karakterin bu özelliğini seviyorum. Hadi. Bitmedi bitmedi. Sürekli şey açıyor ya. Aa, L3 yiyeceğim yine.
Hadi. Ölmek istemiyorum lütfen ya. Ya bir kere de L3 yemeyeyim kardeşim yani, ezan da okuyor şimdi. Evet ya. Bir şey söyleyeyim mi? Yani bu karakter şey Witchan alsaydım var ya, içinden geçmişti de işte. Yapacak bir şey yok. Şimdi burada neymiş? Her 5 saniyede bir muhafız %10 oranında hüner kazanıyor. Bilmem ne. Saldırgan bir güç çubuğu 2 saniye özel kilit uygula. Ne bir şey yok. Bunu Herkül'le geçeriz. Bir de geçemiyormuşum. Hadi babacım gel. Şöyle bir ağır saldırı yapalım bir tane. O hüner kazandı. Güç çubuğu kazanıyor. Geçmiş olsun. Evet. Yalnız o hünerlerle bana bir L1 falan L2 artık ne gelirse Allah'tan atarsa Baba Eski'yi görürüz. <laughs> Allahu Ekber. Evet. Güzel yakaladım. Yeter. Allah seni kahretsin be. Yani durduk yere var ya L2'sini nasıl yedim ben ya? Allah Allah. Allah Allah. Memelerim var o kadar. O kadar kötü dövüşemezsin ya. O kadar kötü dövüşemezsin. Seçim karosunu atla diyelim. Bunu tekte geçmemiz lazım herhalde. Öyle bir şey. Evet, şu Beast'in bunun ne özelliği vardı? Bu zor muydu? Ne diyor? Engellenen saldırılar muhafızın %100 kazanmasına yol açar. Eğer engellenen saldırı sıfır hasar vermişse muhafız sersemlettiği her defasında hemen sersemletmeyi kaldırır. Bilmem. Ha, ben bunu biliyorum. Şimdi hatırladım buna karşı dövüşürken. Sersemletmeye çalıştığım anda bak şimdi kaçış yükü kazanacak. Ve kaçtığım anda sersemledi. Bir de şey vardı. Güç oranım şey oluyordu. Artıyordu. L2 hızlı doluyor. Buna karşı full L1 dövüşü yapacağım.
Güç barı. Ya havle ya sabır. Hadi babacığım. Bloğuna vurunca ya şu <laughs> durdurulamaz etkisi var ya beni. Evet. Temiz dövüşüyorum şu an için. Öyle bir atraksiyon, aksiyon, maksiyon yok. Güzel. Temiz geçtik. Helalinden geçtik. Hoş geçtik. <laughs> Sıra geldi buna. Aa abi bu sıkıntı ama ha. Bunu şimdi hatırladım ben. Ne diyor? Evet. Zırh kırmaya bağışıktı bu. Ben bunu hatırladım. Bu biraz şok mok da verir. Ben niye Doom'u seçmedim lan? Şok falan verecekti. Allah kahretmesin ya. Bak şimdi bu biraz sıkıntılı dövüşüyor paşam. Hop hop. Hadi. Ya ben şurada bozmadan eritti bizi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Yapma, ölmek istemiyorum. Çok gencim daha. Aa! Başka karakter olsa ölmüştüm aşkım. Şu anda ölmüştüm. Kesinlikle helva yiyordunuz. Seçim karosunu atla. Heyecan dorukta dövüşüyoruz resmen ya. Evet, geldik. Bu karının adı neydi ya? Cengri. Cengri cengri cengri. Ne diyor? Zayıf olanı yağmala. Bir Herkül'le girelim kardeşimle. Birazcık canlı mı artırsak? Aynen, biraz can basalım. Şöyle 3-5, Allah ne verdiyse. Evet, bunları burada kullanmayıp nerede kullanacağız, değil mi? Şöyle hemen.
Vallahi billahi zorlanıyoruz ya kardeşim. Bu nasıl dövüşüyordu? Ben bunu dövüşünü de unuttum ha. He. Abi hiç vurmuyor bu karı ya. Ha şu buna önce hep ağır saldırı yapacaktık. Bak buna karşı evet ağır saldırıyla dövüşecektik. Şu üzerindeki şey kalktığı zaman bak ay yine hop. Abi öyle bir zamanda attım şöyle üçü. Güç barı doldu hemen ha. Oy Herkül. Ya bir karakteri ne kadar iyi kullanabiliyorsan o kadar kar. Zar zor olmasa da geçtik. Şimdi geldik buna. Yakışıklı abimize geldik. Bastion. Bunu da Herkül'le keseceğim. Herkül'le tekte gidiyoruz ya vallahi. Kreatif bir karakter. Yani özellikleri belli başlı olduğu için ben bir şöyle bir ağır saldırı da yapıştıralım buna. Oy oy neler oluyor? Ne oluyor lan? Bir ağır saldırı yap diyor bana. Ya bu niye böyle oldu şimdi ya? Olacak iş değil ya. Oğlum bu Herkül Herkül. Sen ne diyorsun kardeşim benim? Yani karşında Herkül var he. Ne ödüller verdi? Abi hiçbir şey vermedi ya. Verdiğimiz emeğe yazık yani. Kristal aç diyelim. Neyse kristal. Ne açacağız ki? 7 yıldız açamıyorum. Ne var elimizde? Şu 6 yıldızı açalım. Yani bakalım ne sunacak bize.
Airwalker mı? Süper yeteneği kilitli Airwalker var. Hood falan boş. Şunun özelliklerini açalım. Zaten bir işe yaramaz ama yani yükseltmemişiz, bir şey etmemişiz. Elimizde bulunsun. Şimdi bakalım. Ne oluyor lan? Elim değdi buna. Bakalım ne var? Burada bir şey yok. Burada ne var? Yani pek de bir şey var olduğu söylenemez ama. Evet, şimdi 5 tane açabiliriz. Ne oldu lan? Ha, otomatik. Bakalım ne çıkacak? Eskiden ne kadar zevkliydi. Millet şimdi 7 yıldız açıyor. Evet, evet, evet. Vision mu lan? Oo, Morbius çıktı lan. Bu bende yoktu. Ama millet 7 yıldıza açıyor ve 6 yıldızlar pek zevk verir mi? Bilemiyorum. Verebilir yani. Vermeyebilir. Evet, bakalım. Allah seni ne yapmasın ya. Hep yeni karakterler çıkarıyoruz ha. Elde olmayan ne varsa çıkmaya başladı. Şaşırtıcı. Bakalım burada ne çıkacak? Oğlum Vodafone şimdi atacağın mesajın senin. Lan az kalsın şey çıkıyordu ha. Vision var ya, o da bende yoktu. Ya bari elimde olan şampiyonların şeyi yükselsin ya. İmza, mühür seviyesi yükselsin. Vallahi yeni karakter çıkmasın. Mesela kimin mühürü yükselebilir onu da bilmiyoruz. O ne lan? Bu ne böyle? Vay. Abi bu karakter ne? Jack Olitrin mi? O ne lan? <laughs> Vallahi yeni karakter çıktı ha. Bakalım daha ne çıkacak. Elde olmayan bir şey istiyoruz. Aa, Doktor Strange yoktu sanki. Varmış lan. Elimizde varmış. 6 yıldız doktor. Bir ara var ya oyunun kralı buydu kardeşim. Şimdi yeni karakterlerimiz de hayırlı olsun. Vallahi iki tane çıkardık. Temiz. Güzel bir açılım oldu. Şimdi şunları da açalım. Otomatik açacağım.
Evet, elde olmayan bir şey çıkmadı. Güzel. Hiç değilse imza oldu karakterlere. Şöyle bir tane daha açalım. Bay Sinister geldi. Hiç heyecan verici bir açılım olmuyor ama yapacak bir şey yok. <laughs> Bir tane daha açalım. Evet. Neydi lan bu karakterin adı? Hulk'un şeyiydi. Jack. Abi karakterlerin adını da unutmuşum ha. Joe Fix, Joe Fix. Ha. Bu ne? Thor mu? Saygıdeğer büyülü Thor geldi. Onu da kime artık bağlıysa o andaç. Evet. Burada başka bir açacak bir şeyimiz yok. Burada da bir şey yok. Bu muydu yani? Buydu kardeşim. Başka da bir şeyimiz yok. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya atacağınız her bir beğeni beni kamçılayacaktır. Ve bir sonraki videoyu atmamı hızlandıracaktır. Bu videoya en az yani 150 beğeni istiyorum. 150 beğeni olmaz oyunu bırakırım lan. Kardeşim zaten bırakmışım. Hevesliyim de bırakma. <laughs> Bırakırım ona göre. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bırakırsan bırak dediğinizi duyar gibiyim. Vallahi billahi. Zaten umurunuzda mı? Değil. Hadi görüşürüz o zaman.